Benimki yanlış odaklandı rengi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Alkış. Alkış. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Çanakkale'ye gidiyoruz.
Olur da üşenirim.
Okul gezisi var.
İyi kanka Şapka.
Ve biz yine vlog çekiyoruz.
Ben alacağım.
Şimdi e, bir dakika dudağımı yapacağım şu an, özgüven patlaması yaşıyorum.
Aynı şey. Bak bak.
İyi değiller.
Şu. Siktir. Bence gel geliyor.
Ben son arkadaşlar Pelin'in evindeyiz ve saçlarımızı yaptık. Az sonra makyajımı yapacağız. Sonra yemek yiyeceğiz.
Kanka şunu tutar yemek gelsin.
Çok çok işlerimiz falan var. Bir de biliyorsunuz ben bir tık gevşek hazırlandığım için e, öyle.
Yemek bu artık gelsin ben sinirlerim. Makyaj yapamayacağım kanka ben yemek yemeden. Ben de.
Bu kadardı. Bu arada hastayım bir tık. Saçlarım nasıl olmuş? Yağmur yaptı. Önümde yine Bugatti.
Yelpazeyi ben alabilir miyim? Benim çantamda var.
Bugatti.
Var.
Uuu.
Hilal çantası.
Kanka az videomla ilgilen.
Merhaba.
Merhaba.
Makyaj yapmadık arkadaşlar, o yüzden gösteremiyoruz.
Evet arkadaşlar. Makyaj yaptıktan sonra çok gö- gösterecekler kendilerini. Merak ediyorsanız.
Ayaklarımızı biraz daha çek, tamam mı?
Evet.
Ay pardon kanka.
Evet arkadaşlar, burada Yağmur.
Kanka bu ikisi oldu mu lan böyle?
Burada Zeynep var.
Oldu. Kanka ver şunu.
Zeynep crop giymediği için onu dışlıyoruz. Crop giyecek tabii ki de. Bu arada kombin... Ya kanka mal mısın kanka? Arkadaşlar işte böyle arkadaşlarınız varsa... Yani neyse, kombinim böyle bu arada. Şevval'in odası. Şevval bana kızmayacak da kanka. Oha, flash açıldı otomatik. Ben burası Allah bilir nereden açıldı. Bulamadım arkadaşlar buranın nereden açıldı. Biz burası da böyle işte. Ev turu yapıyorum.
Kanka şunu bakalım.
Kanka ev turu yapıyorum.
Kanka dur şu an değil, bekle.
Wow.
Ve dur kanka buraya sadece bunu takıp diğerlerine kurduğunu taksam.
Kendimi göstermek istemiyorum çünkü makyajları yok. Arkadaşlar aşağı iniyoruz. Yemekler gelmiş herhalde. Asansör iniyor. Biz misafiriz. Biz yürüyerek iniyoruz. Hello. Geldin mi?
Yani. Evet.
<laughs> Arkadaş.
Ne kadar salak insanlar var.
Şaka mı?
Belki rahatsız.
Nasıl bir şeyiz biz yani? Hazırlanırken bizi rahatsız etmemişler.
Şey, Ecrin. Kanka onu videoyu çekme de şey yap. Bardak alalım. Bire bas. Dört tane bardak al.
Tamam. Altına bir şey serelim diye.
Git benim kıyafetimden bir şey getir. Kanka pembe şeyi getir.
Şu Aç köpekler sofrası.
Kanka hayır.
Neyse.
Değiller aynı senin gibi hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar hocam.
Hiç kınamadım.
Hı?
Arkadaşlar şimdi makyaj yapıyoruz.
Kanka tövbe estağfurullah. Biz otobüsleri. Niye? Kanka çok gördüm öyle bir kaza yapan.
Ebrar da burada bakın. Ebrar da orada hazırlanıyor. Biz de burada makyaj yapıyoruz.
Kanka,
Hiç kimse benim videoma şey yapmıyor.
kanka kaza olursa ve ölmezsek şey stres atacağım.
Makyaj yaptıktan sonra açacağız şimdi.
Evet.
Az daha iki bin dokuz iki bin yirmi beş olacaktık.
Bandajımı sürdüm. Şunun...
İntihar edeceğim ya.
Efendim. Süsler aldım.
Bitirdik.
Sen deneyecek misin?
Bu arada kapatıcımın da yenisini açıyorum. Ay. Ve yırttım. Neyse bir şey olmaz. Yeni kapatıcı. Wow, makyaj. Süreyim mi? Süreyim mi?
Mal mısın? Niye bekliyorsun?
Ne bileyim kanka.
Makyajı biraz abartarak yapın.
Kanka çok sürdüm.
Tamam. Mouse abartarak yiyor baksana.
Vallahi. Kanka sen ne yapıyorsun?
Ben daha ne kadar abartabilirim.
Süngerim nerede?
Dağıtayım mı şimdi?
Kanka bak ben ne yapıyorum biliyor musun? Ben hepsini işte bak şunu yaptım ya mesela sabitleme spreyi, sonra allığı süreceğim bir kat daha sabitleme spreyi.
Evet öyle daha kalıcı.
Kanka ben diğer gezide böyle yaptım, anca dayandı benim makyajım.
Ben diğer gezide iki üç tane kapatıcı kullandım. Ben oluyor mu olmuyor mu anlamıyorum. Sarı ışıkta.
Kanka şu an sen elinde tam pınarında
Kanka sen niye şu ışıkları açmıyorsun?
Aç demedin ki. Ben kanka bir saat önce sen dedin ki daha çok ışık var mı?
Bakın şimdi nasıl aydınlık.
Sonra cevap bile vermedim.
Kanka sizin aranızda kalıyor.
Kanka bu renk ne? Neyse arkadaşlar bu kadar depolmam yok yani bütün makyaj şeyini çekemeyeceğim.
Sen şu elini kolunu çek.
Özür dilerim. Arkadaşlar şu an makyajım bitti. Bilmiyorum yani nasıl oldu. Çok arada kaldım. Şimdi şu bugünümü açacağım. Zeynep şeylerle gidiyor. Ailesi geldi. Ailesi alacak Yağmur'la beraber. Okula bayağı erken gidiyorlar bu arada. Biz bir tık geç gideceğiz. Allah'ım biliyordum böyle olacağını bu arada. Ne oldu? Niye bu kadar oldu? Ama bayağıdır bekliyor yani saçımda bildiğiniz bir saattir bekliyor. Makyajım falan da bu arada böyle oldu. Şu an çok acele ettiğimiz için falan biz ilk önce çok nay nay yaptık. Hiç geç kalırız diye düşünmedik ve şimdi geç kaldığımız için bir tık şeylik yaşadık. Öyle. Makyajımızı tazeleriz yine. Yine bir şeyler falan yaparız. Öyleciyim canım benim. Şimdi ben makyaj çantamı toparlıyorum. Biz okula geç kalacağız. Biz okula geç kalacağız. Al, allık körlüğü deyince de ben yani mesela arkadaşlar.
Çok göründü çanta.
Arkadaşlar şimdi biz Pelin'e hazırlandık. Ee, Zeynep'ler falan filan gittiler. Onları e, annesi bıraktı. Biz de Pelin'in annesi bırakacak. Biz de az sonra çıkacağız. Makyajım falan böyle oldu burada.
Şey nerede abla? Abla. Bunun kapağı nerede?
Arkadaşlar şimdi Melisa'nın odasındayız. Melisa merhaba. Evet arkadaşlar şimdi böyle hazırlandık. Gideceğiz.
Nereye gidiyorsun?
Geziye gidiyoruz.
Bizim de var.
Hı?
Bizim de var.
Nereye?
Bilmiyorum. Muz var.
Evet arkadaşlar okula gidiyoruz. Vlogumuza orada daha güzel devam edeceğiz bu arada.
Evet. Sonra öne geç.
Çünkü bir tek şu an acelemiz falan var yani. Öyle. Bakın şey var da burada.
Makyaj. Ne olmadı mı? Şey var, ezim makyajı.
Hayır bu arada peynir daha güzel.
Ben bayıldım.
Aynı makyaj değil mi?
Senin e, eşyaların biraz sonra da peynir.
Kanka rimel çok güzel. Aynı makyaj mı kanka?
Hangisi mi? Evet. Normal yaptığım makyaj değil mi?
Ha, bununla aynı temizler.
Daha güzel. Ya.
Kanka evet de
Neyimi kullandın
Neyini koydun mu
yani.
abla?
kanka?
Neyimi kullandın abla?
Kanka senin.
Latina make-up yaptım ciddi ciddi.
Evet cidden Latina make-up. Kızlar şimdi okula geldik arkadaşlar.
Ahmet'in doğum günü.
Açtı açtı.
Annem
Ahmet'in doğum günü.
Hadi arayıp kutlayalım mı?
ve kızlar burada.
Hadi gel arayalım.
Bu kadar.
Ee, bir arkadaşı yok bir
Utandım. Arkadaşlar şimdi peşimi e, değiştirmek için koştura koştura geldik fakat değiştiremiyoruz. Çünkü okul. Çünkü arkadaşlar hareket edecekmiş.
Kanka kendi kendine triplere girerse ben yapamıyorum.
Ecrin, Ecrinn, Ecrinn.
Ben göremiyorum. Gölgeden mi? Göremedim ya. Neyse zaten gelse de göremez siyah. Arabası var mı?
Ya. Ya baba. Kanka öyle direkt sokulacak bir şey değil o. Oha soktun.
Ya.
Oha kanka.
Soktum.
Arkadaşlar şimdi otobüsteyiz. Ben oraları falan hiç çekemedim. Çünkü e, geldik telaşlı telaşlı çıktık. Bir şeyler falan oldu. Biz bir tık geç falan kaldık. Yani aslında yetiştik de bir tık garip oldu. Şimdi bakın burada burada.
Kanka biri kurabiye biri poğaça şey anne yaptı.
Bakın.
Bunu versen ben çok
Harbili kanka ben sarmanın bu kadar kötü olacağını düşünmüyordum ya.
Kötü mü?
Hayır bok gibi olmuş kanka sarma.
Ciddi misin?
Kusacaktım yemin ederim kusacaktım.
Yemin etsenize çok mu kötü? Sarma.
Sarma harbili kötü gerçekten.
Ciddi misiniz? Niye?
Yemin ederim çok kötü. Yaprağı sar şey marketten aldım ya evde bitti diye.
Ben ben
Ha.
Bok gibi olmuş.
Bizi sevmiyorsun ki.
Tutup flash'tan duman çıkıyor amına.
<laughs>
Kanka telefonum nerede?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi mola verdik. Bir on dakikalık. Burada şey yapacağız işte lavaboya falan gidiyoruz. Çok, çok zor şartlar altındayız. Bu arada yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Çok sinirlendim yani. Hani yağmayacaktı hava durumu.
Latina make-up olmuş gerçekten bozulmadı hiç.
Evet kanka. Ve benim de bir şey olmuş yani.
Bak biz yine şarkımızdan bunu
Biz ne yapalım? E, Starbucks yok mu? <laughs>
Bu Hocanın odasıydı. Ondan sonra işte o da kanka o merdiven boşluğunda.
Arkadaşlar şimdi kullanıyoruz.
Şey ya.
Kim bu?
Kanka may may maymundan sonra doğmuş.
Ya ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim.
Benim çocuğum.
Çok da eğlencesiz geçmiyor
Kanka göstermem asla.
Yani şimdi bazı kişiler yüzünden bir tık
Asla mesajları okursunuz.
Yani onunla konuşması bile
Kanka ben normalde bana bak ben normalde bana yazanların tipine göre cevap veriyorum.
bazı. Ama bu arada yine eğlencesi gibi hissediyorum ben yani.
Yani eğer kileri varsa ya onun yok ben o zaman öylesine cevap verdim.
Bu kadar arkadaşlar, bir grup bilgilendirmesi vereyim dedim bu arada. Bunlar da burada.
Öyle değil aslında da.
Böyle.
Ya. Oğlum. Kanka hayır. Benim kafa
Evet kanka.
Ya.
Ne demek istiyorsun?
Ya ben ben otobüste yanımda taşıyorum ben.
Sen ne demek istiyorsun kanka? Rahat dur.
Kanka adam gibi durur musun?
Kanka dur.
Kanka milleti rahatsız etme, kapat şunu.
Diyorum sana ben. Arkadaşlar şimdi yine indik. Gidiyoruz. <clears throat> Bir uyumuşuz yani, sormayın. Yağmur da böyle atıyor.
Yağmur nerede? Yağıyor işte.
<laughs> Sabah sabah esprilerinize hiç gülmüyorum. Arkadaşlar kahvaltımız.
Yedi tane yiyeceğim. Bunlar bitince. Dört yedim herhalde. Helal olsun.
Kaç tane yumurta yedin?
Yedi.
Altı altı.
Ciddi misin?
Yedi kanka. Yedim.
Ciddi misin? Arkadaşlar bildiğiniz altı kişilik yere yedi kişi oturuyor.
Yerim ne var oğlum onda ama böyle böyle gezmek istemediğimden dolayı yemiyorum. Ne gidebileceğim falan böyle.
Evet biz yabancı mıyız?
Ve beni erkeklerin yanına koydular.
Sen öpülmek istiyorsun galiba.
Var ya Niye fakir gibi duruyor?
Ne alakası var? Kim o?
Ben mi?
Böyle değil mi? Ya bir sus sen.
Çapulcu gibi duruyorum. Ne yapayım?
Abicim biraz susun da yemek yiyelim ya.
Çapulcu, çöpçü demek.
Biraz... Filmleri var ya.
Benim köpeğim yemiyor.
Yerken çekmez misin beni?
Sen
Utanıyor.
Sen ondan daha köpeksin.
Arkadaşlar biz bir yer bulduk yine. Bakın. Böyle bulduk. Ee, böyle. Oha kanka istediğimiz şey. Lan.
Aa, Mayıs dergisi var.
Aa.
Al parayı bırak.
Kanka. Dedim ya bizim istediğimiz şey.
Dergilerimizi ücretsiz alabilirsiniz. Almazsam o ey.
Kanka hadi herkese dağıtalım bunu.
Spa'nın vloglarına alet oluyoruz ya.
Dert mi oldu?
Dert oldu. Kanka ge- gelin şurayı kıralım.
Mayo bin yüz.
İçeriden size çanta alalım.
Ucuz bari.
Kanka şimdi. Arkadaşlar bugün dergi dağıtıyoruz beleşlere.
Beleşlere.
Başlayalım şimdi.
Bikini. Bikini altı bikini ben.
Kanka dergi almak ister misin? Al kanka al al.
Bir üst bikini ya da Victoria's Secret falan mı?
Dergi almak ister misin?
Ay.
Kanka fantezilerini
Gazeteci.
Dergi
şuraya dökme.
Pilot şey.
almak ister misin?
Posta kutularına boyu yetmiyor.
Evet arkadaşlar ücretsiz dergi dağıtıyorum. Instagram'dan beni takip ediyorsanız beş yüz T L değerinde para veriyorum.
Şarjı bitti ki.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Nasıl ya?
Bugün şu alarmlarımı kapatayım.
Arabayı naneli
Al vlogumu.
Merhaba. Şimdi arkadaşlar otobüsteyiz. Şimdi ne yaptığımızı anlatıyorum. Ee, kahvaltı yaptık. Ee, öyle yola çıktık yani bir şey yapmadık da zaten de. İşte biri falan filan tekrar taktık öyle. Burada burada <laughs> uyuyordu uyandı. Ee, şimdi ise e, başlayacağız gezmeye falan. Ama biz acayip yorulduk yani. Hiçbir şey yok. Evet işte. Oha inek. Oha. Bir şey yapacağız arkadaşlar işte öyle yani. Bu kadar. Açayım mı? Ne? Aç. Ben de açayım. Nasıl yapayım? Kanka normal aç yani. Ama şu. Bak. Olmuş yani kanka.
Şehitliği arkadaşlar. Sizi gerçek bir şehitliğe götüreceğiz. Bir sahra hastanesine. Tifüs, kolera, dizanteri bunlar Çanakkale Savaşları'nda en çok gözüken hastalıklar. Şimdi birkaç dakikanızı daha alacağım. Tamam ben sıkıntı yok.
Yusuf senden göremiyoruz ama.
Biraz daha biraz daha kaldıralım çok az.
Göremiyoruz.
Tamam, bir kişi yeterli. Ee, şimdi arkadaşlar arkadaşlar
Yine göremiyoruz.
Senden.
Yusuf'un beceriksiz.
tanıştığımız tanıştığımız nokta
Da ay. Arkadaşlar bakın. Ay bu ne? Kanka bu ne?
Burada eskiden neler oluyordu?
<laughs>
Ara
Hocam biz kaybolduk. Hocam bir tane ormanlığa geldik.
mezarlığına defnedildiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi duamızı yapıyoruz. Açıklıkta devam edeceğiz.
Kurdum. Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Su kaldırıp yürüyecek bozkurdum.
Ha.
Kanka nasıl siper
Hocam.
Hayır, süper o değil mal. Böyle şey yapalım, şöyle şöyle.
Ece o dürbü bak karşıya bakmak Başka adam var mı?
Ecrin neyi çekeyim?
Var mı?
Görüyorum.
Ya bombayı benim attı ama. Siper yine boy yetmiyor. Olmuyor olmuyor, bağlı.
Ya.
Ben de
Hadi yiğitlerim. Ayağın. Korktum. Allah Allah Allah. Ama bak ne var? İçeri girelim.
Ya kavga.
Olabilirim şeyleri, tüfekleri alayım mı? Niye? Evet arkadaşlar bugün
Biz savaşamıyoruz çünkü boyumuz yetmiyor. O yüzden izliyoruz.
evet boyumuz yetmiyor. So sad. So sad.
Onlarla olmayı daha iyi alışıyoruz.
So sad.
Daha eğlenceli.
Böyle şeyler.
Çanakkale Cephesi'nin en yoğun siper muharebelerinin yaşandığı Arıburnu cephesinde yeni görevlendirildiğiniz.
Yapacak bir şey yok. Şimdi burada fotoğraf çekileceğiz. Ama kime çektireceğiz?
Arkadaşlar bugün e, Çanakkale ziyaretimizi yaptık. E, Çanakkale geçilmiş, geçilebilirmiş arkadaşlar.
Geçilmiyor arkadaşlar. Çanakkale geçilmez.
Biz geçtik ama.
Şimdi Çanakkale'mizin en önemli yerlerinde toplu savaşan yerlerini ziyaret ettik. Ben şahsen çok korktum. Yani benim rüyalarıma girebilecek diye düşünüyorum.
Bir tane kafasına vursam çok komik olmaz mı?
Çünkü aşırı korkutucuydu. O sesler falan hepsi gerçekti. Ben böyleyim yani. Anladım oldum.
Gerçekti.
Ya
Ecrin araba.
arabada da ezileceğim. Burada öleceğim. Ben de şehit olacağım yemin ederim.
Tövbe estağfurullah.
Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar şimdi bayağıdır çekmiyorduk. Ee, şimdi şeye geldik. Bu benim istediğim yere geldik. Bu en büyük ne deniliyor buraya?
Anıt deniyor buna.
Anıt deniliyor. Ne oluyor bilmiyoruz. Bakın buraya. Tamam mı böyle? Pelin var. Mama teacher'ımız var. Bu kadar. Aa kulağım çok kötü gözüküyor. Uy uy. Eylem. Ay benim tek bu elim güzel kanka.
Mal seninle alakalı da bir şey değil amına koyayım ya.
Tamam başladı.
Şimdi arkadaşlar e, abinin büyük yerine geldik.
Lavuk ünlü olacak yersen.
E, şimdi fotoğraf falan çekindik. Şimdi gitmemiz gerekiyor. O yüzden gideceğiz. Etrafı göster. Etrafı göster.
Beş oldu. Allah'ım. Ne oluyor?
Evet arkadaşlar bu kadardı.
Burayı pazarladım. on beş milyona bırakmayı düşünüyorum. Kabul ediyor musun?
Ay. Hayır.
Kaç veriyorsun?
Ben verdim gitti.
yüz milyon dolar, euro. Euro yani.
Tamam mı abi bak.
Tam yeter abi.
Şehitlerimize para biçiyor. Buna abone olmayın. Beğenmeyin de videolarını.
Ya yürü git lan. Arkadaşlar yani Mayıs'ın ortasında yağmura yakalandık şaka gibi. Çocuklar şort giyiyor. Psikolojim hiç iyi değil.
Ağlayacağım ya. Burada yapayım.
Sikeceğim ben onları artık he.
Arkadaşlar ne kadar ayı olduklarını görüyor musunuz yani?
Kanka burada yapayım mı makyajımı? Ben utanmam ya.
Biz burada üşüyoruz ama bunların keyiflerini bekliyoruz.
Burada tuvalet var mıdır?
Yani senin de tuvalet.
Ben tuvaletim nerede o?
<laughs> Çok sinirleniyorum bak. Anne, anne kızma. Arkadaşlar karnım ağrıyor, çok kötüyüm.
Benim şapkam nerede?
Düşünebilmeye başladım amına koyayım.
O,
Arabadadır. Bu Ebrar'ın şapkası. O benim.
o, o kanka Ebru'nun şapkası yoktu.
Ebrar ben anlamıyorum.
Arkadaşlar biz şu an ne yaşıyoruz ben hiçbir şey bilmiyorum. Montumu almadım, çıktım, götümün oldu.
Nerede? Hiç telefonu kırdım kanka.
Aşırı kötü. Arkadaşlar bir e, magnet için yani.
Evet.
Arkadaşlar şimdi bir yer daha durduk.
Ya oğlum benim ee,
Yani biz bayağı bu arada duruyoruz. <laughs>
salak.
Ecim dedi sen.
Gece vlog mu çekiyorsun?
Aa, çok acıdı evet kanka. Şimdi o yüzden yine gideceğiz. Ay, kanka şapka uçacak, şapkamı almadım ya. Doruk'un şapkasını çaldık da. Arkadaşlar bugün bunu deneyeceğiz. Biraz benim jelibonlara karşı şeyim var.
Oluyorlar ve aşırı iyi oluyorlar.
Hayır.
Bana
O
Nasıl?
versene.
değil.
Aa değil mi ondan?
Ama değil o.
Bana yeşil ver, yeşil ver.
Hmm. Güzel.
Güzel.
Yana yana en sonunda kül oldum. Sen kibritin hiç yanmayan ucunda benim hayatım. Oğlum bir şey söyleyeyim. Çok yorucu bir hayat geçiriyoruz bu. Cidden. Ben yanmış mıyım kanka? Bu allık ne böyle burada?
Arabada yandım kanka.
Ciddi misiniz? Bak Yusuf nasıl dedi biliyor musun? Kanka camı kapasana. Arkadaşlar şimdi e, şey yaptık. Yine bir tane mola verdik.
Yemek yemeye geldim.
E, yemek yemeye falan filan geldik.
Son yemek. Bak işte lan.
Yani bize de altı tane böyle köftelerden verdiler. Çekirdek köftelerinden.
Yolun ortasına yürüyoruz ya.
Ama yani çok şeydi.
Kanka Migros'a aha.
Başka bir şey vermediler. Bir de domates falan da ben ondan sonra A yüz bir de varmış.
Lan yolun ortasına yürüyoruz.
Şimdi markete geleceğiz. Bir şeyler falan alacağız.
Migros'a gidip sushi alalım.
Öyle. Arkadaşlar biz yine geç kaldık. Biz servise geç kalacağız. Oha biz pek kanka gidiyorlar. Şimdi Migros'tan çıktık. Hatta yağmurlar falan çıkamadık. Kanka bir bekleseydik ya.
Kanka.
Ne kadar kötü varlıksınız.
Önceden gidelim mi biz? Geliyorlar diyelim. Diyecekler ki hayır kanka birbirlerinin.
Şimdi gelmeleri gerekiyor da çıkamadılar. Şimdi e, bir şey falan aldık bayağı. Bu kadardı yani gençlik. Diyor ki Ebrar, Ecrin, Pelin, Zeynep ve Yağmur. Neredesiniz? Hocam kanka <laughs> kanka.
Ay kanka ıslanıyorum. Lan nasıl hızlı geçeyim?
Geç.
Uy. Aşık olduk biz sana. Oo, günleri tükettik, ömrümüzü verdik orada mavi uğruna.
Birlikte yazmıştık kaderimizi. Bir aşkım sevgilim, bir senin benim.
Saç kalır verdiğimiz, acısı kalır son sözü söyleyelim. Uçan gemi, tren, bir araba fark etmez. Tam şu anda çıkmalıyız. Sonra belki geç kalırız, geç kalırız.
Bak zoomlama gebertirim.
Gideceğim tek yer havaalanı. Bana lazım yeni yaşam alanı.
Gel. Gidiyormuş, bekle. Tamam kanka.
Sarılıp gideceğim.
Kanka tamam. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu bitiriyoruz çünkü şeyimiz de bitti. Hocam nasıldı?
Ba- bana sorun mu? İyiydi.
Evet, çok iyiydi. Eğlendiniz mi hocam?
Çok eğlendim.
Evet, çok eğlendim.
Uyuduğum yerde eğlenirim.
Evet. Uyudu full günü hocamız ama bence çok eğlendik. Bu kadardı videomuz.
Farkındayım ya.
Hocam şey değil. Güzel miydi kanka?
Çok eğlendik ya. Şarkılar falan efsaneydi.
Neydi o sabah köründeki soru? Beşiktaş şeydi.
Oo.
Oo.
Hocam gezide mi aldın?
Neyse arkadaşlar, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın.
Evet beğenin.
Hocam siz de takip edin diyeyim.
Abone olun.
Like atmayı unutmayın.
Yorum yapın.
Yorum yapın.
Bye. Hocam selam vermek ister misiniz?
İstemem.
<laughs>
<laughs>